Şeker hastası olanlar var. Oruç tutamadılar. Ne yapmaları gerekiyor? Paraları varsa imkanları günlüğüne en az yedi buçuk liradan efendim işte yedi buçuk, sekiz, on de düz hesap durumu müsait. En azı yedi buçuğu düşmemek üzere. Günlüğü kaç gün? yirmi dokuz gün çekti bu sene. yirmi dokuz kere işte her gününe yedi buçuk en az. Ama ben yirmi vereceğim günlüğüne. Anneli tutulmaz. Femen tatavva hayran fehu hayrun leh. Hayrını artıranın Allah ecrini artırır. İstersen günlüğüne yüz milyon ver. Param çok varsa ver. Ama en azı yedi buçuğu düşmemek üzere. Hoca ben yedi buçuk falan günlük veremem. E veremezsen Allah da bir şey sormuyor, istemiyor. Tamam hastasın, oruç tutamadın. Allah da buna bir ceza yazmıyor. Ama gününü hesap edeceksin. Her güne ne vereceksin? Fidye. Bunun adı fidye. Fitre başka. O senede bir. Fidye başka. Fitre sağlam, sakat herkes veriyoruz. Fidye oruç tutamayan bunu fidye olarak, kefaret olarak onun yerine verecektir.